Hey gıt gıt. Devasa büyük bir el gelecek. O el gelmeden saklan gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, oyun başladı. Birazdan uçabilen, kaçabilen, hızlanan devasa el gelecek de nereye saklanacağım?
Ah geliyor.
Bu değil ya bence. Ben buraya saklanayım.
Bu ne? E biz de uçabiliyoruz.
Uçabiliyormuşum böyle. Yatabiliyor muyum? Yat. Allah'ım şunun arkasına mı yatsam? Nereye saklanacağım ki?
Bu ne bu?
Bilmiyorum. Kostüm gibi bir şey. Ben nereye saklanacağım? Saklanacak yer yok ki. De devasa el uçabiliyorsa benim çok saçma zaten.
Bunun arkasına saklanalım.
Yukarıdan görür.
Yattık altına.
Çok da pusu gibi olmadı ya. Benim kendime yer bulmam lazım. Nereye bulacağım ki? Allah'ım ya. Yetersiz kaynak diyor. Nereye saklanacağım? Şunun arasına mı saklanacağım? Geldi mi el? Şuraya gireyim.
Heh, oraya gir. Heh.
Aa süper.
E, peki buradan geliyormuş el.
Beni burada hiç bulamaz. Bulabilir mi?
Hii.
Ben bu oyunu çözeyim de dostum, onu her türlü egale ederim diye düşünüyorum. Nerede el? Burada. Kaç.
Vallahi kırıyor kırıyor geliyor.
Kırıyor.
Cringe. Çok cringe cringe geliyor el.
Ben bakayım.
Oo, yer yerinden oynuyor.
Nereye kırıyor? Bir yerleri mi kırıyor?
Evet, yer yerinden oynuyor şu an.
Şu an canlar anlamadık ama bildiğiniz yani yatıyorum, saklanıyorum burada.
Bak kırıyor kırıyor, her yeri kırıyor. Mahvetti orada labirenti.
Güzel saklandığımı düşünüyorum. Şu taraflarda var mı? Çıkış mı var burada bir daha?
Var mı orada bir çıkış? Evet, orada da bir çıkış var.
Ama şu an adam nerede?
El. Dur. Neredesin?
Beni fark ederse zaten benim kaçma şansım olmaz diye düşünüyorum. Ama nasıl bölüm ya? Eli de göremedik. Devas yıkmış buraları.
Bari bir eli göreydik.
Sen yakalandın mı? Canlar aşırı zor oyun oynuyoruz.
Yakalansa kurtardım. Hii, ne oldu? Biri gitti.
Biri yakalandı sanırım.
Kırdığı yerlerde saklanıyorsun. Biri daha gitti.
<laughs> Bu herkes yakalar bence zaten dostum.
Kaç kişi kaldık?
Ben çok kötü yerde kaldım ya.
Dur bak. O el nerede?
Nasıl bir şeyden kaçtığımı bir öğrensem kaçacağım.
Eli de görmüyoruz ki. Anca yıkıyorsun sağ solu.
Tam gitti.
Yıkılan yerlerden devam et, görürsün.
Ya görürsem büyük ihtimalle yakalanacağım zaten.
İşte görmenin bedeli bu.
<laughs> Görmenin bedeli bu mu? <laughs>
Görünce ölüyorsun.
Canlar aşırı garip bir oyun.
Görünce yanıyorsun.
Nasıl bir şey bu?
Bu şey gibi, görümce görmeyeyim ömrümce gibi bir şey.
Peki bu nasıl bir şey? Orada mı? Orada bir iş.
Aha.
Allah'ım yakaladı, arkamdan geldi. Ben bundan kaçamam ki. Çok da hızlı bir şeymiş bu. Bu ne böyle?
Bak. Gördük, görünce yandık işte, görmenin bedeli bu.
Labirente baksana. Demek ki orada bulamaz ki herkesi. Aşırı büyük bir labirent. Biz inşallah ebe falan olmayız canlar. Ebe falan olursa imkanı yok yani. Gitti.
Ama bayağısını aldı şimdi.
Burada çevirme hakkı verdi dostum. Ne geleceksin? Güzel bir hak. beş bin falan para gelse çok iyi olur.
Güzel bir şey.
Gel, gel geldi. Gel, gelmedi. Geldi. Ne geldi? Bu ne? Bu, bu gelsin. O gelsin.
Kara delik.
Bu gelsin. Bu gelsin. Tamam, bu da bu, bu gelmesin. Bu da gelmesin ya.
Tamam gelsin.
Bu gelsin. yüzde ikili çok güzel.
Şu gelsin.
Oo.
Gelsin işte, dur artık.
O durmuyor. Bu geliyor. Bu, ge bu geldi.
Nasıl ya yüzde on beş, yüzde iki, yüzde altının arasında? Onu ne yapacağım şimdi ben?
Ya sen gittin geriye geldin ya.
Onu ne yapacağım? Bunları nasıl kullan... Ne işe yarıyor bu?
Ne yapacağız?
Para da kazandık.
He, ne oldu ki?
Ha, bunu da aldım mı? Aldım. Alamadım. Açabiliyorum. Bizim var zaten paramız.
Tam yedi yıldızla alınabiliyor mu?
Açtım, açtım bunu da açtım. Biz buyuz. Bunu da alayım.
Ne yaptık? Aldık mı?
Şu an hiç bilmiyorum. Bunu da aldık bence. Alamadık mı? Yıldızımız mı bitti? Kaç yıldızım var benim ya?
Ya dört yıldız yok mu ya?
Benim kaç yıldızım var göremiyor muyum ben?
Beş.
Yıldızımızı göster. Şurada gözüküyor mu? Oyuncu aile sıfır gösteriyor. Biz biraz önce bayağı bir şey kazanmıştık. Dur şu kostümü alalım dostum. Tamam. Problem değil. Şuradan kostümümüzü takalım en azından. Güzel. Artık biz yakalarsak bayağı iyi olacak. Eldiven falan alamamışız.
Hmm.
He, bunları alabiliyorsun mağazadan. Şimdi canlar seçilene kadar bakacağım. Bizim kaç var mesela? Paramız da var. iki bin paraya bunu alabiliyormuşuz. Bence yeşil daha mantıklı.
Tamam aldık mı ama? Ben onu anlayamıyorum.
E biraz önce zaten aldık. Sen niye şov yapıyorsun ki? Biz aldık bunu. Bunu takalım canlar hemen hızlı bir şekilde eldiven. Tamam. Bayağı güzel oldu tipimiz. İnşallah biz seçiliriz ya. Nerede olalım? Görünür bir yerde olalım. Burada olalım. Bura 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 güzel. Herkes diyor ki burayı seçin, burayı seçin, burayı seçin, burayı seçin diyor. Güzel, şimdi seçilecek canlar, daha sonra ebe seçilecek. İnşallah yakalayan biz oluruz. Canlar güzel, tekrardan saklanacağız da ben böyle şeyi sevmiyorum ya. Saklanıp aynı saklandığın yerde kalmayı sevmiyorum. Buraya çıkabiliyor muyum?
Hey, ama bir daha çıkamıyorsun.
Çıkamıyorum. Aa, oraya nasıl çıktınız siz ya?
Ama bu zaten yukarıdan gelmiyor mu? Görür.
Hiç bilmiyorum dostum da bunlar bir yere gittiler. Ben de oraya gitmek istiyorum.
Uçuyor, uçamıyor musun sen? Uçuyordun hani.
Şöyle zıplayabiliyorum. Güzel. Burada çok saklanacak yer yok.
Ee,
Lan burada mı saklanayım, yakalanmayı mı bekleyeyim yani? Benim onu kenardan bir yerden izlemem lazım.
seni gelip bulmasını bekleyeceğiz.
Bence burası güzel dostum. O gelince çıkacağım. Hem de buradan izleyeceğim. Ne diyorsun? O gelince şöyle içeriye gireceğim.
Çok güzel. Tamam harika.
İnşallah görünür bir yerden şey yapmaz.
Direkt bizim üstümüze çıkıyor mu?
Geldi. Yakalayıcı geldi. Nerede yakalayıcı? Aa, burada. Bak arıyor, görüyor musun?
Bu bayağı uçuyor canım.
Bu bayağı uçuyor. Bu tarafa geldiği zaman hemen kaçacağız. Hem de yıkabiliyor dostum. Bak sen ne yapıyorsun? Allah'ım gösterdi kendini ya.
Evet içeriye girsene.
Gösterdi vallahi, burayı yıkacak. Ben de gideceğim arada.
Yukarıdaki. Sana bak bakayım.
Gösterdi kendini. Burayı yıkıyor ya. Buralara geldi. Gösterdi adam kendini ya.
Ama gitti o gitti.
Aşağıda baksana, buraları yıkıyor.
O tamam da.
Burayı yıkacak.
Dur gelmedi daha, hemen bir stres yapmasana.
Yıkıyor yıkıyor, burayı yıkıyor. Ya oyunun başında nasıl yakalandım? Burayı yıkıyor. Burayı yıkılıyor.
Hayır ya bir stres yapma, yıkılmıyor şu an.
Ha gitti.
Bak. Geri geldi.
Allah'ım yıkacak gibi buraları.
<laughs> Yıkma yıkma, burada kimse yok, yıkma.
Ah o tarafa gitmiş. Dostum görüyorum en azından ya. Bak bu taraflarda bizi bulamazsın canlar ya. Oyunun sonuna kadar saklanalım istiyorum. Her yer yıkıyor da ben bir arayıcı olsam çok güzel olur biliyor musun?
<laughs> Bence de güzel olur.
Ama çok zor yani. Baksana bulamıyorlar.
Neredeler? Biz de görmüyoruz mesela.
Mesela bak burada adam.
Bir tane burada.
Sen, sen buraya çekiyorsun onu, onu ama bak dostum.
Kızalım. Hmm, çekme.
Bence de çekmesin. Ben yukarıya çıksam görür mü beni?
Görür ya.
Şöyle baksam pek ucunu çıkartsam. Bence böyle göremez. Göremedi. Aa onları buldu. Aa oradan bayağı bir kişiyi buldu. üç dört kişiyi buldu kuleden.
Ya, bittiniz siz.
Bence ah yerimizi gösterdi. Arada sırada bizi gösteriyor.
Kim gösteriyor?
Yerimizi gösterdi. Geldim buraya.
Geliyor. Şur şurayla oynuyor.
Onu arıyor. Arada sırada demek ki özellik var, böyle kırmızı gözüktük. Biri daha yakalandı.
Evet.
Şurada da biri var abicim, şunu al. Bizi alma, onu al dostum.
Bak biz sana göster. <laughs> Aynen.
Güzel güzel. Bizi yakalamaz. otuz saniye daha dayanırım diye düşünüyorum. Bak yıkıp bakıyor işlerini, gördün mü?
Kim var burada?
Aynen işini açıp yıkıyor. Birazdan göz, gözükeceğiz tekrardan. Kırmızı halimiz gözüküyor.
Şey diyor, boş mu?
İçinde kimse var mı diye bakıyor. Yani şimdiye kadar güzel gittik canlar da bundan sonrası tehlikeli.
Hayır.
Bu tarafa gelme bak, oralar hiç karıştırmadın ya. Burada da bir sürü yer var.
Git aynen, orada birçok yer var.
Vallahi bu tarafa geliyor gibi.
Burada tam ortası sağlam gibi bak. Bak bak biz yokuz burada.
Orada biri var gibiydi.
Yanlış yanlış yerlere bakıyorsun. Nereye gidiyorsun oraya?
Sen ne yapıyorsun? Orada kaç kişi yakalamışım diye bakın. Buraya.
Kaç kişi kaldınız diyor.
Allah'ım nefesimi tuttum. Kaç kişi kaldık ki?
El yordamıyla arıyor şu an.
Kaç kişi kaldık ki? Kırmızıyla gösterecek mi?
Bakayım.
Kırmızıyla göstermesin.
Bakayım, hayır gösterme artık. on beş
Ya bundan sonra da gösterirsen artık yani bu şey olur.
on üç
Gıcıklık olur.
on sekiz
Bence bulamaz. O oralar da güzelmiş. Bak o araya girdiğin zaman da bulamaz. Aa, bak şurada da biri var. Burada da biri var.
beş üç iki
üç. Nanik. Dur nanik yapsaydım. Biz kazandık.
bir.
<laughs>
dört kişi kazanmış.
Güzel, aynen dört kişi kazanmış, üç kişi bulmuş. Demek ki şey olmak da zor dostum.
Bulamıyorsun işte.
Senin burada kazanma olayın da artıyor. Canlar yani kimin kazanacağı ya da kimin böyle ebe olacağını falan da seçiyor oyun. yüzde on şansın var ya. yüzde on az değil. Ne olur şu iki gıt gıttan biri çıksın ya. Bir tane de ben ele olayım. Ne olur ne olur ne olur ne olur.
Hadi ya lütfen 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 lütfen.
Ah! Ah!
<laughs>
Ben biliyordum. Siz şimdi görürsünüz. Herkesi yakalayacağım. Herkesi yakalayacağım. Sen şimdi görürsünüz.
Bittiniz siz.
Ha onların şey yapmasını bekleyeceğim.
Ellerimize bak.
Ha böyle vurabiliyorum.
Pum pum pum.
Eyle de duyabiliyorum.
Pum pum.
Ama çok zor. Yani bir kere falan yapabiliyorum herhalde. Uçabiliyorum. Allah'ım çok güzel.
Şöyle.
Çekilin bir bakayım, beni buraya hapsetmişsiniz. Kaçsa otuz saniye var. Toplarla oynayın biraz.
Aç aç aç, toplara vur biraz. Nasıl vuruyor? Bir bak bakalım.
Öğreneyim onu.
Vuramıyorsun ki.
Ha, sadece uçabiliyorum böyle. Güzel. Nasıl vuramıyorum ya, baksana. Bilardo topu gibi döndürebiliyorum. Sonra geriye dönüp böyle yapabiliyorum. Ya yakalayabileceğim bilmiyorum. E şansım çok fazla yok dostum böyle.
Yakalayacağız.
Geniş alandayken E yapalım. Sen de onları takip et. Aklında unutma.
Tamam.
Bir geniş alana çık bakalım hareket veren var mı?
Tamam. Çok iyi.
Rastgele bir yerlere yıkmak bence saçma canlar. Yani şansa tutturabilirsiniz de şimdi görürsünüz.
Yakalayacağız sizi.
Burada da antrenman yaptım.
Geldik.
Şöyle bir yukarı çık bakayım.
Nanik.
Hareket var mı?
Bir dakika, göremiyorum şu anda ama saatlerimiz ilerliyor. Tabii ki buranın içinde bir yerlerde olabilirler. Çık buradan. Çık buradan, yoklar, çık.
Vardır ya burada.
Çık, şu an kimse yok, çık. Kaçmış olabilirler.
Var mı hareket?
Hayır. Şu an görünürde hiçbir şey yok.
Bir hareket izlememiz lazım. Ya nasıl? Ya yenilmek istemiyorum.
Evet.
Hareket izle.
Hareket yok gibi. Nereye saklandınız? Bütün hepsini delmemiz lazım hareket istiyorsan. Her yeri bozmamız lazım.
E'ye basacağım dostum, iyi bak. Aha gördüm sizi.
Oo, buradalar. Çık. Çık buradan. <laughs> Bulamıyoruz. Çık buradan.
Allah'ım yakalamadım mı?
Hayır, şu an hiçbir şey yakaladın diye göstermiyor.
Ha, gördüm bak şurada bak.
Heh.
Oyundan çıktı. Yakaladım. Heh, tamam yakaladım.
Hayır, aldın. Onu da aldın.
<laughs> Seni de yakaladım, süper.
Hadi, hadi hızlıca dört kişi gördük.
Süper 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 süper.
Dört kişi mi vardı oyunda?
Evet dostum, dört kişi vardı, yakaladım onu. Şey üç ikisini yakaladım.
Tam iki kişi daha var. Biri eh sesi geldi ama. Hop, sen nereye?
Tam uç gidiyor artık, yakalanmış.
Ha, bu gidiyor mu?
Yavaş yavaş onun ruhu uçuyor.
Ha, öyle bir şey. Bakalım.
Şimdi birazdan tekrar kulak şey simgesi gelecek. Zaten kulak olmadan yakalamak çok zor dostum.
Deleceksin, sağa solu yıkacaksın. İndireceğim buraları. Sizi yiyeceğiz. Şöyle bir uzaktan bakmamız lazım. Yıkılan yerler yine mi yapılıyor?
İçinde. Burada birinin içinde, burada bir tanesi var.
Emin misin bura olduğunu ya? Sanki diğeri elli saniyemiz kaldı. Ya değil.
Bu da bir yeri göster dostum.
Bura olduğuna emin misin? Bence biz geldikçe kaçıyorlar. Çıktın, tepesine çıktın, deldin, nereye gitmiş olabilirler?
Nerede ama? Bir daha basacağım E'ye. İyi izle bak. Yerlerini iyi şey yapmamız lazım. Ya çok odaklandık canlar. O kadar odaklanmamıza rağmen de bulamıyoruz. E'ye basacağım. Hazır mısın?
Tamam hadi. Süre bitiyor. on beş saniyen var.
Şurada gösteriyor.
Şurada, şurada, şunun içinde mi olabilir? Şunun içinde mi olabilir?
Ya hadi ya.
Nasıl ya? Şu arayı bir yere gösteriyor canlar.
Ama yok işte. Yandı. Geçti, süremiz bitti.
Kaç kişiyi bulmuşum? dört kişiyi bulmuşum. beş kişiyi bulamamışım. Oyun aşırı tatlıydı. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.